5 numaraya verin arkadaşlar. Lady Gaga'dan bir açıklama geldi. İlginç de bir açıklama. Diyor ki zihinsel sorunlarım var. Kullandığı antipsikotik ilaç nedeniyle beynini her zaman kontrol edemediğini itiraf etti. Efendim biz Lady Gaga'yı geçen sene çok sık gösterdik. Acaba birilerinin kuklaları mı diye. Şimdi bunu vermezsek ayıp olur. Erkan Hocam?
Çok doğru. Demek ki birilerinin kuklasıymış. Beynimi ben yönetemiyorum dedi. Ben kullanamıyorum dedi. Peki beynini senin kim kullanıyor sen kullanamıyorsan? Veyahut da sen acaba bir seçilmiş köle miydin? Yani sen de kişilik bozukluğu mu oluşturuldu? Bilinçli olarak sende çift kişilik mi oluşturuldu? Ve dışarıdan kontrol mü edildin? Veya kişilik bölünmesi mi yaşatıldı sana ki sen artık zihinsel problemlerin dolayısıyla beyin kontrolünü gerçekleştiremiyorsun? Çünkü sen bütün masonik adeta tapınak mahiyetindeki simgeleri vücudunda taşıdın, adeta bir tapınağı, masonik simgeleri, Illuminati simgelerini kliplerinde taşıdın.
Evet.
Şimdi bu noktaya geldik. Beynimi ben yönetemiyorum noktasına geldik. Zaten Illuminati ve diğer örgütsel yapılar, ya masonizm de dahil olabilir bunun içerisine, bu tür kavramlarla gündeme geliyordu. Yani zihin kontrolü kavramlarıyla gündeme geliyordu. Şimdi bu da bunun bir açıklaması oldu. Yani ben zihnimi yönetemiyorsam.
İtiraf niteliğinde bir şey oldu. Ya şöyle bir şey oldu Haluk Hocam. Bu tarih sürekli ne var ne yok ve konuklarını haklı çıkarır duruma geldi. Yani hep görüyoruz ilerledikçe tezler birer birer doğru çıkıyor.
Evet.
53'ü verin. Madem sanatçılardan, şarkıcılardan laf açıldı. Hayko Cepkin, biz burada Erkan Hocam birkaç ay önce Hayko Cepkin'in albüm kapağını değerlendirmişti ve Hayko Cepkin 2 gün önce savcılığa gitti. Suç duyurusunda bulundu hakkınızda Erkan Hocam.
Şimdi aklı yeni mi başına gelmiş? Biz bu programın yapalı 2 ay oldu. 2 ya da 3, evet, 3 ay bile olmuş olabilir.
En az 3-4 ay bile olmuş olabilir.
O zaman bize bir tweet atmıştı, hatırlıyor musunuz Türker Bey?
Evet, terbiyesizce.
Ha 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 dedi önce. Güldü, çok iyi dedi. Hani çok komikti. Hani bizim söylemlerimiz çok komikti. Ne oldu şimdi 2 ay sonra başınıza tuğla mı düştü de beni mahkeme şeye veriyorsunuz, daha doğrusu savcılığa suç duyurusunda bulunuyorsunuz benim hakkımda.
Satanist dediğiniz için vermiş hocam.
Şimdi ben satanist mi dedim ona? Siz satanist öğeleri taşıyorsanız sizin dedim klibinizde satanist öğeler var dedim. Satanist öğeler yok mu? Şimdi baksınlar satanist öğeler nelerdir, neler değildir. Göreceğiz satanist öğelerin neler olup neler olmadığını. Kaldı ki yani bir de bana hakaret.
Mahkemede anlat, yani artık iş oraya gidecek.
Yani biz o kelimeleri kullanamıyoruz. Şimdi burada RTÜK bipler o kelimeyi kullandığımızda. Ardından ne dedi? İşte dedi bilmem ne yapan arkadaşlara teşekkür ederim.
Evet.
Yani benim kimliğime, kişiliğime bir saldırıda bulundu kendisi.
Terbiyesizce.
Ben halbuki verilerle ortaya çıkıyorum. Şimdi sen bunu kullanacaksın. Gözü buraya koyacaksın, üçgenini yapacaksın. Ben de bunda masonik bağlantı ve Illuminati bağlantısı var dediğimde suç mu olacak? Hani siz çok özgür insanlardınız? Hani siz demokrasiyi destekliyordunuz? Ülkede kısıtlamalar vardı güya. Ülke özgür olsun diyordunuz. Sizin özgürlük anlayışınız bu mu? Hemen sıkıştığınızda gidiyorsunuz. Yok efendim, kin ve nefreti teşvik etmiş. Bir insan sizi eleştiremeyecek mi? Bir eleştiri ortaya koyamayacak mı? Şimdi bir kere sen klibine bir bak bakalım. O hayvan klibine bir bak. Senin hayvan klibindeki kullandığın unsurlarda şeytancılık var mı yok mu? Halk değerlendirsin, gitsin hayvan klibine baksın. İkinci husus, senin hayvan klibin ayrıca bu Baphomet denilen bir grup var. Sonradan ismini değiştirdi. Tanrı'nın sol eli diye bir parçası var bunun. Ve sözleri de şeytanın sözleri ayrıca de o kliple ne kadar benzer. Ona da baksın halk, şimdi karar versin halk bakalım. Üçüncüsü, beni savcılığa suç duyurusunda bulunmuşsun. Savcıyı da meşgul edeceksin. Yazık. Yani üçüncüsünü söyleyeyim size. Şimdi demişsin ki metal müziği şeytani bir öğe olarak göstererek halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyor. Halkın belli bir kesimini şeytancı ilan ediyor. Öyle mi? Ben mi ilan ediyorum? Metal müziğin babaları olarak kabul ettiğin senin babaların hemen böyle mazlum pozisyonuna düşüyorsunuz değil mi? Hemen bir şey olunca, gerçekleri ortaya çıkarınca hemen mahkemeyle korkut, hemen işte savcılıkla korkut. Sizin özgürlüğünüz bu kadar işte. Siz bu kadar insanlarsınız. Siz özgürlüğünüz, demokrasiniz bu. Şimdi söylüyorum. Ya Black Sabbath dinliyor musun bunu? Dinliyorsun. Led Zeppelin dinliyor musun? Dinliyorsun. Ondan sonra diğer metal gruplarını, black metal gruplarını dinliyor musun? Dinliyorsun. Paylaşıyorsun. Aynı zamanda sen takip ediyorsun onları. Takip ettiklerin ve yani daha doğrusu takip ettiğin Instagram üzerinde sayfalar içerisinde bu satanist öğeler ve resimler ve simgeleri kullanan gruplar ve ayrıca ticaret yapan, bunların satanizmin ticaretini yapan bir takım şirketler de var. Vardı işte, ben de var, bunları yayınladım. Bunları söylemek mi suç? Ayrıca şimdi bak, Black Sabbath diyor ki kendi üyeleri diyor. Biz diyor işte şeytan öğesini kullanıyoruz. Evet, bizde bir şeytancılık var. Bugün internete gir, Google'a bak, yaz oraya. Metal müzik ve şeytancılık arasındaki bağlantı. Ben mi uydurdum bunu? Bana dava şey yapmaya çalışıyorsun, suç duyurusunda bulunuyorsun. Ben mi uydurdum bunu? Bunu küçük çocuk bilebilir bağlantı olduğunu. Kendi Led Zeppelin bunu söylüyor. Black Sabbath bunu söylüyor. Ben söyleyince mi rahatsız oluyorsun halkı ve kin ve şeye teşvik, nefrete teşvik diye? Bu bir terbiyesizliktir, açık olarak söyleyeyim. Ayrıca bana kullandığın ifadeler için ben sana dava açacağım şimdi. Açmamıştım, insaniyet gösterdim. Bir de senin gibi bir insan. Şunu da söyleyeyim.
Yani benim hiçbir kimseye şiddet olayım vuku bulmadı ama senin bir şiddet davan vardı değil mi? Bir kadınla alakalı. Bir de oturup şimdi bunu 2 ay sonra güldüğün, çok komik olarak bulduğun şey 2 ay sonra başına veya 3 ay sonra sana çok ciddi gelmiş. Hani tırt bir programdı bu, öyle yazmıştın. Hani ne oldu? Hayko Cepkin. Ne oldu? O yüzden kendinize geleceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nde gençleri zehirlemek için bunları kullanacaksın. Bu imgeleri, simgeleri kullanacaksın. Biz söylediğimde savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Zehirlediğiniz gençler ne olacak? O benzerlikler itibariyle, satanist öğeler itibariyle zehirlenen gençler ne olacak? Satanist öğe yok mu diyeceğiz yani? Yalan mı söyleyeceğiz burada tahlil yaparken? Ben sana satanist demedim. Klibinde satanist öğeler var. Klibindeki şimdi üçgen göz. Bunu ben mi uyduruyorum? Böyle bir şey olduğunu, var olduğunu git. Bu konuda araştırma yapan bütün dünyadaki insanlar diyor ki bu üçgen ve göz simgesi bir iki tane unsurla ilgilidir. Illuminati ve masonluk. Ben de bunu söylüyorum işte. Ben mi uydurdum bunun ilgisi olduğunu?
30 numaraya verin arkadaşlar. 30 numaraya verin. Sizin istediğiniz bir şey vardı ya, 30 numara.
Evet.
Onu görelim özellikle. Hayko Cepkin Erkan Trükten hakkında suç duyurusunda bulundu.
Şimdi üçgen ve göz kullanmışsın bunu.
Erkan Trükten de cevap hakkını kullanıyor.
Şimdi bak. Bunu ben mi çizdim? Bu fotoğrafı ben mi çizdim? 1800'lü yıllarda bu resmi ben mi verdim? George Washington. Önünde ne var? Göz var. Ondan sonra üçgen. Ve var zaten. Bunların sembolik dolara baktığında görürsün bunu. Bir dolara baktığında görürsün. Masonik bir simgeselciliktir bu. Ve bunun Illuminati ile ilişkilendirdiğini yüzyıllardır insanlar yazdı, çizdi. Ve ben de bunu fikir özgürlüğünden yola çıkarak söylüyorum. Sen bunları kullanacaksın. Biri gelip bunları kullanmış dediğinde vay efendim suç duyurusunda bulunacağım savcılığa. Benim senin hakkında suç duyurusunda bulunmam lazım. Türkiye Cumhuriyeti'ne uygun olmayan, Türkiye Cumhuriyeti içerisinde satanist öğeler içeren unsurları, benzerlikleri, Baphomet'in klibinden dolayı benzerlikleri kullandın diye haddini bileceksin. Haddini bileceksin.
Peki Hayko Cepkin'in cevap hakkı olduğunu da söyleyelim. PUBG oyununa geçelim.
Evet.
Erkan Hocam, bu davanın tabii ki bizler takipçisiyiz. Suç duyurusunun ardından neler gelişecek işte ifadeniz. Burada ne var ne yok ekranlarında hepsini aktaracağız.
Hem hakaret edecek, hem hakaret edecek açık. Benim bir hakaretim olmadı halde eleştiri hakkımı kullanarak öğeler var diyeceğim. Hem de gidecek beyefendi suç duyurusunda bulunacak. Öyle bir dünya yok.
50 numara verin arkadaşlar. Meşhur bir oyun biliyorsunuz ki bu oyun. Burada bazı öğelerin olduğuna dair firavunlaştırıyor değil mi? Şeklinde.
İşte bu Mısır öğeleri Türker Bey. Özellikle Mısır simgeselciliği, işte tek göz.
Üçgen, piramit simgeselciliği çok önemli Mısır'da. Dolayısıyla da özellikle bakın Mısır simgeleri, firavunlar seçilmiş, firavunlaştırma seçilmiş. Daha önce de bakın bu oyunda tapınım vardı. Bir puta taptığınız takdirde siz daha çok puan elde ediyordunuz.
Evet. Puan kazanıyordunuz.
Bu çok önemli ve şimdi bunun bir versiyonu olarak aynı zamanda Mısır'a bir gönderme var. Eski Mısır'a bir gönderme var. Çünkü bu şeytancıların Mısır'la ilgili çok önemli bir takıntısı var Mısır'la ilgili. O yüzden de bunları özellikle Mısır'la ilgili görselleri ortaya koyuyorlar. Bu da bunun bir parçası. Hatta bakın Azerbaycan'da da bir klip vardı.
Evet.
O klipte de sanatçı da, hatta o var mı o sanatçı da yine üçgen sembolizmi ve aynı zamanda Mısır sembolizmi ve tek göz sembolizmi vardı.
Verin arkadaşlar o hazırsa. Televizyon şarkısı.
Bunlar son zamanlarda çok yayılmaya başladı.
6.